Var. Osman Özpaşa şu anda saatini kontrol etti. Düdüğünü çaldı ve 90 dakika başladı. BRT Spor Servisi olarak her iki takıma da başarılar diliyoruz. Şoför Berke Şenol şoför mücadelesi, o noktada topu kontrol eden Mert vuruyor, son anda Yusuf topu dışarıya gönderiyor. Yonpaş Dumlupınar çizgi halinde, Mağusa Türk Gücü savunması, serbest vuruş ön tarafa doğru Jonathan Weston düşen gol pozisyonu Olcay bakıyor, bayrak kalktı. Top ağlara gitti Olcay Kudam'a, bayrak kalktı, gol geçersiz.
Hakem ve bekledi de sonrasında bayrağını kaldırdı.
Şimdi gelişen Mağusa Türk Gücü atağı, Mehmet Erol tek top Uğur ceza sahasında gol pozisyonu, kaleciden sıyrıldı, gol pozisyonu ve gol! Ama bu kez yine bayrak kalkıyor. Bu kez de İsmail Egeli'nin kalkan bayrağı, pozisyon offside.
Topla buluştu Ünal. Baktı ceza alanına doğru Ünal. Şimdi yaptı ortasını ceza yayına doğru. Şenol indirdi. Uğur. Uğur şut boşuna yerden vuruş. Top yandan dışarıda.
Bu ceza sahası içerisinde dakika 20, 0-0'lık eşitlik. Berke kullandı. Seken top arka tarafta Eray ceza sahasında son çizgi içeri ortası, bir kafa üstten dışarıya gidiyor.
Mehmet Gürlü kullandı. Kale alan içerisinde kafa vuruş, top üstten dışarıda. Kuvvetli Şahin. Turgut Kan, Emre Kuvvetli Şahin, Turgut topa daha yakın. Geriye doğru bir yanlış pas. Kossi, gol pozisyonu. Kossi vuruyor, savunma Olcay. İzin vermedi Olcay.
Koptuğu dakikalar, Mert rakiplerinden birer birer sıyrıldı. Şimdi içeriye baktı. Yaptı ortasını, seken top. Gol pozisyonu açıldı Osman. Gol pozisyonu, vuruş dışarıya. 5 dakikayı bitirebilir. Şimdi işaret verildi. Tufan kullandı serbest vuruşu. Sonrasında da Osman Özpaşa'nın çalan düdüğüyle ilk 45 dakikanın sonucu Mağusa Türk Gücü 0, Yonpaş Dumlupınar 0. Çalan düdükle ikinci yarıya Mağusa Türk Gücü takımı başlıyor. O sıkıştırma var. O noktadan çıkmaya çalışıyor. Rakiplerinden topu kurtardı Mehmet Erol. Şimdi yaptı ortasını arka direğe doğru Şenol. Bir kafa, top dışarıya gidiyor. Şimdi Mehmet Gürlü topa sahip oldu. Mehmet Gürlü sert bir vuruş üstten dışarıya gidiyor.
Henüz kullanmadı. Şimdi arka kale direğine doğru kafa vuruş, top üstten dışarıda. Kossi. Emre Kuvvetli Şahin topla gidiyor. Sağ kanatta Emre Özsin topla buluştu, baktı. Yaptı ortasını. Son anda savunma. Penaltı beklentisi var. Devam. Penaltı. Penaltı. Turgut Kan. Topu elle oynadı diyor maçın hakemi Osman Özpaşa. Penaltı noktasıyla ilgili uyardı. Osman Özpaşa şimdi yerini alıyor. Futbolculara baktı Uğur. Düdük çaldı. Uğur. Uğur geliyor. Vuruyor kaleci Türkan. Gole izin verdi. İkinci pozisyon, top dışarıda.
0-0'lık eşitlik. 69. dakikada Uğur Gök'ün ayağından penaltı vuruşundan yararlanamadı. Şimdi Mehmet Altın pası Mert ceza sahasında gol pozisyonu. Gol pozisyonu ve gol! Dakika 75, gol Mert Güçlücan. Yonpaş Dumlupınar 1-0 öne geçiyor. Mert Güçlücan gol sevincini başkanıyla paylaşıyor. Mehmet Evram büyük sevinç yaşıyor protokol tribününde. İlk hafta derbiyle açıldı değerli futbol severler Mağusa'da. Köşe vuruşunu Uvanç kullanıyor. Ceza sahasına yaptı ortasını. Halil bir kafa, kaleci Türkan.
Ceza alanı dışında Emre Kuvvetli yaptı ortasını. Kafa vuruş Gosi'den kaleci Türkan.
Kalesinde dikkatli Berke yaptı ortasını arka direğe doğru. Weston bir kafa dışarıya. Mehmet Altın topu kurtardı. Adil, Mehmet Altın sert bir hareket. Bu kez Adil sarı kart görüyor. 90 artı 1. dakikada. 90 artı 2. dakika içerisindeyiz değerli futbol severler. 1-0'lık Yonpaş Dumlupınar üstünlüğü var. Mehmet Gürlü gerildi ortam. Mehmet Altın'a tepki var.
Yine Şenol.
Şenol, Mehmet Gürlü.
Niye
Şenol'un bu itirazları, bir şey söyledi herhalde Mehmet Altın.
Evet.
Tepki gösterdi Şenol. Açılmasını istiyor. Osman Özpaşa şu anda Mehmet Altın kalktı.
Mehmet Altın ikinci sarı kırmızı.
Kırmızı kart görüyor Mehmet Altın.
Çok çok yanlış.
Direkt kırmızı kart gördü Mehmet Altın. Mehmet Erol tek top. Uvanç içeriye savunma arkasında. Şenol ceza sahasında. Şenol ceza sahasında ağır kaldı kaleci Türkan. Dakika 90 artı 9. Mehmet Erol yaptı ortasını. Weston karşıladı. Atak devam edecek. Weston bir kez daha kafayla karşıladı dediğim anda da Osman Özpaşa'nın çalan düdüğüyle 90 dakika tamamlanıyor. Maçın sonucu Mağusa Türk Gücü 0, Yonpaş Dumlupınar 1.